Mehmet Alp nasıl çevre gönüllüsü olunur ve çevre gönüllüleri neler yapabilir? Bizlere bunlardan bahsedecek.
Merhaba. Ee, şöyle başlayayım. Şimdi arkadaşları dinledim. Şunu bir daha anladım ki iyi ki çevre gönüllüsüyüm. Çünkü bu yapılanların birçoğunu yapmaya çalışan birisiyim. Hem eğitim anlamında arkadaşlarımıza, e, kardeş dediğim yani küçük çocuklara eğitim veriyoruz. Çevre gönüllüsü aslında olmak çok basit. İlk önce içten bir istekle önemli. Çünkü Türkiye'de yaklaşık on yedi tane çevre gönüllüsü kurum var. Bu çevre kurumlarının her birisi de gönüllü anlamda çalışan çevre kuruluşları. Bunların başlıları hepimizin bildiği gibi Tema Vakfı, Greenpeace, e, Türkiye, e, W W F e, var. Bunların hepsi gönüllü, kendi e, e, gönüllü çalışan kurumlar. Bunlara üye olarak başvurabiliyorsunuz. Gönüllü üzerinden, internet üzerinden başvurabiliyorsunuz. Bu kurumların her birisinin hem e, seksen bir ilde, seksen bir ile geçtim, ilçelerde daha temsilcilikleri var. Çevre gönüllüleri ne yapabilir? Bir, e, eğitim verdirebilir. Çünkü Tema Vakfı'nın, Greenpeace'in, diğer gönüllü kuruluşların e, okullarda uyguladığı eğitim faaliyetleri var. Bunlar da sıfır atık, e, e, enerji verimliliği gibi çeşitli konularda e, hem sizi eğitiyor hem de sizi bir eğitmen yapıyor. Eğitmen yaptıktan sonra siz de okullara gidip bunları öğrencilere anlatabiliyorsunuz. İkinci bir konuda hani hiçbir şey yapamayacaksak, yani bütün yılımız dolu, yani hiç vaktimiz yok, bir günümüz var ise o da Let's Do It, hadi yapalım diye bir e, dünyada başlatılan bir e, temizlik harekatı var. Dünya Temizlik Günü diye. Bu da yirmi bir Eylül'de gerçekleştiriliyor. yüz elli yedi ülkede, yanlış hatırlamıyorsam yüz elli yedi ülkede aynı anda, aynı günde başlatılıp bitiriliyor. Geçen yıl e, tam hatırlamıyorum ama sadece İstanbul'da altmış ton atık toplandı insanlar tarafından. Türkiye'de de yüz ton atık toplandı. Bunların hepsi de ayrıştırıldı. Ayrı ayrı torbalara konuldu ve belediyelere, oradaki valiliklere, kimle e, yetkili kişilere teslim edilmiş oluyordu. Yani hiçbir şey yapamazsın. Sadece o gün orada ol, altmış yüz ton atağı toplamasına yardımcı olduğun zaman bile yani çevre için bir şey yapmış oluyorsun. Ya da en basitinden yerde gördüğün, hani şu anda belki zordur. Yani koronadan dolayı yerde al, gördüğün bir şey alamayabilirsin ama bu geçtikten sonra yerde gördüğün bir şey alıp çöpe atman bile seni bir çevre gönüllüsü yapıyor zaten.
Ee, Mehmet'e ben burada şunu sormak istiyorum aslında. Yani çevre gönüllüsü tanımına uymak için illa bir e, kuruma, bir yere bağlı olmak e, gibi bir gereklilik yok aslında, olmaması da gerekir. Yani bir yere bağlı olmadan, bir kuruma, bir derneğe bağlı olmadan da tek başına insanlar kalkıp az önce verdiğin çok güzel bir örnekti. Bir işte yere atacağı bir çöpü atmayıp çöp kutusuna kadar taşımak bile aslında bir çevre gönüllülüğü, gönüllülüğü oluyor. Bunları insanlara aşıladığımız zaman insanlar o e, iç mutluluğu çok güzel yaşamış olacaklar aslında. Yani ben çevre mühendisi olmadan önce çevre mühendisliği diye bir mesleğin varlığından bile haberdar değildim. Ee, ama içine girdikçe girdikçe aslında ne kadar benim e, karakterime uygun bir meslek olduğunu fark ettim. Çünkü içten içe ben zaten çevre gönüllüsüymüşüm. Sadece bunu bilmiyormuşum. Yani e, deniz kenarında yürürken yediğimiz bir işte gofretin kabını elimde ben geri geliyordu. Yarım saat taşıyordum küçükken bile. İnsanlar bana diyordu ki ya at ne olacak, biri gelir kaldırır. Bunu mu taşıyorsun çocuk aklıyla? Ee, işte bunları böyle aşıladığımız zaman insanlar o bir tane çöpü taşıyıp attıklarında o yaşadıkları iç mutlulukla çevre gönüllüsü olmuş olacaklar aslında. Ee, bireysel çevre gönüllülüğünü nasıl daha fazla teşvik edebiliriz? Bunu tabana, halka nasıl yayabiliriz? Bu konuda nasıl çalışmalar yapmamız lazım? Aslında senden biraz onu duymak istiyorum. Bu işlerin e, gönüllülük kısmında, e, sosyal sorumluluk kısmında çalışan, e, bu işe emek veren biri olarak.
E, çok güzel bir konu. E, tamamen eğitimle ilgili bir şey. Şimdi biz e, çocuklara şunu öğrettiğimiz zaman, ağaçların nasıl, niye kesilmemesi gerektiğini öğrettiğimiz zaman çocuklar öyle bir e, içine içine alıyor ki kendini böyle görev zannediyor. Ve beni arayan çocuklar bile oluyor. Abi bak burada ağaç kesiyorlar, ne yapayım ben, müdahale edeyim yani. O, onu alıyor, kendi şeyi gibi davranıyor. E, ya da e, birisi yere çöpe attığı zaman bir insanın bunun farkındalığı öğrettiğiniz zaman, ben e, eğitimlere gittiğimde e, abilerim vardı, amca dediğim insanlar vardı. Onları öğrettiğim zaman artık o herkese öğretmeye başlıyor. İlla bir kurum olmasına gerek yok ki. Birisine bir şey farkındalığı öğrettiğiniz zaman, e, birisine bir şey söylediğiniz zaman bu e, kağıdı yakma, bu kağıdı şuraya yapma, şu kadar ağaç, şu kadar e, enerji tasarrufu sağlarsın dediğinde insanlar bunu artık kendini e, sorumlu olarak hissediyor aslında. Mesela plastiği e, boş boşuna çöpe atmaması gerektiğini, onu ayrıyetten bir yere atması gerektiğini öğrettiğinde ve bunun e, ülkemizde olmayan petrole dahi etki ettiğini öğrettiğiniz zaman insanlar diyor ki aa bak ben bilmeden bir şeyler yapıyorum diyor. En son pet şişelerini düşünelim. O pet şişelerini alıp insanlara saksı yapmayı öğrettiğiniz zaman pet şişeleri sorunu büyük bir oranda ortadan kalkmaya çalışıyor. Bu da bireysel olarak insanları gönüllü yapmaya teşvik edebiliyor. Yani hani bunu bir kurumla bir şeyle yapmanız gerekiyor. İnsanlara YouTube adreslerini veriyoruz biz bazen. Diyoruz ki burada bir YouTube adresi var. Orada bakın şu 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 geri dönüşüm olayı var diyoruz ve bunları öğretiyoruz. Mesela az önce Derya arkadaşımız beş aşamalı bir şeyden bahsetti. Onun aynısını Tema Vakfı ile biz sıfır atık eğitiminde çocukları öğretiyoruz. Beş aşamalı şekilde. En sonuna geldiğinde çöp diyoruz biz ona mesela. Bu onlara bilinç altında bir şeyler yarattığı için ileride e, büyüdüklerinde daha çok etki edecektir. Genç, benim gibi ya da benden büyük insanlarda da daha e, daha bilinçli oldukları için de daha çok e, çabuk ulaşabiliyoruz biz onlara. Ama en basitinden yere çöp atmayın, yerdeki çöpü alın, çöpe atın ya da birisi bir yere bir çöp attığında çok naif bir dille uyardığınız zaman bile insanlar emin olun size bir adım atıyor. Yeter ki biz onlara bir adım atalım.
Teşekkürler. Ben de bir soru sormak istiyorum Mehmet sana. Ee, şu anda e, yapılan iş ne kadar yanlış olursa olsun yanında olduğu kesim o işi yapıyorsa e, o rant savaşlarına göz yumabiliyorlar. E, sonucunda oluşacak felaketleri göremiyorlar ya da görmek istemiyorlar. E, ve de bu bilinçsiz topluluk çevre gönüllülerine ya da aktivistlerine sadece muhalif ve eylemlerden ibaret olarak bakıyor. Sizler bu algıyı kırmak için neler yapıyorsunuz? Çalışmalarınız var mı? Ya da sence neler yapılmalı?
Şöyle söyleyeyim, biz e, çevre konusunda şunu söylüyoruz insanlara. Diyoruz ki e, bu siyasi bir hareket değil. Kesinlikle bunu aklınıza çıkarın. Bu Türkiye'nin ve dünyanın geleceği için yaptığımız bir şey. Biz şunları da söylüyoruz mesela. En büyük söylediğimiz şeyler mesela dünya bize ait değil. Dünya bize emanet. Dünya bize gelecek nesillerin bir emanet. Bu gelecek nesillerin emaneti olduğu için siz kendi çocuğunuzun, kendi torununuzun hakkına girmek istiyor musunuz diye sorduğumuzda aslında bir şeyler yanıyor. O ampul dediğimiz olay yanıyor kendi akıllarında. Ne kadar onların yanında yer alıyorlarsa. Belli bir süreden sonra da örnekler vererek, örnekleri çoğaltarak insanların bir şeyleri düşünmeye sevk ediyoruz. Yani onu oradan illa o gün ayıracaksın ya da o yıl ayıracaksın diye bir şey yok. Sadece o ampulü yakmam bile O insanların kafasındaki o ışığı yakman bile seni bir tık ileriye götürebiliyor. Ama en önemlisi de insanları o ayrıştırma olayından uzaklaştırıp senin siyasi, kültürel, etnik bir kişinin değil de sadece çevre için yaptığını öğrettiğiniz zaman. Bu da e, üyesi olduğum Tema Vakfı ile ilgili e, bize de geldiler ama o kurum olmasının şeyi de hani üst kurum olması sebebi de daha çok güveniyorlar. Sonra seni daha çok benimseyebiliyorlar. Ama bireysel olarak da senin yaptığın şeylerden dolayı sen e, siyah, o ayrımı yaptığın sürece, kendini sadece çevre gönüllüsü tanıttığın sürece emin olun size daha çok güveniyorlardır.